Evet arkadaşlar. Ali Rıza Ustam'ın yaptığı mutfağın montajını yaptık arkadaşlar. Burada arkadaşlar buradaki tesisatın yerini değiştirdik. Temiz su, pis su, sıcak su, soğuk su. Burada da bataryasını taktık. Musluklarını taktık. Bulaşık makinesini kurduk. Burada bulaşık makinesinin arkadaşlar aşağıda hortum giderlerini falan bağladık. Körük sifonu bağladık lavabonun, tezgahın. Flex muslukları, ara muslukları bağladık. Bataryayı arkadaşlar Haksu'nun 5 yıllık bataryasını getirdik. Gayet sağlam görüyorsunuz, muntazam. Etli butlu kalın bir batarya zaten. Kolay kolay bozulmayacak Allah'ın izniyle inşallah. Fatma teyze teşekkür ederiz. Sizin ev sahipliğinizden dolayı. Ali Rıza Ustam Allah razı olsun. Gene Ali Rıza Usta ile çalışmaya devam edeceğiz. Orta Doğu ve Balkanların en iyi artık peyzaj uzmanı. Boyacılığın üstünde bir ustalığı var maşallah Ali Rıza Ustam.
Osman Ustam o senin güzelliğin. Emeğine koluna sağlık.
Sağ olasın. Maşallah pazartesi pazarının orada da dükkanını açtı. Böyle artık iç mimari konusunda artık Ali Rıza Usta, Kozan'ın söz sahibi. <laughs> İnşallah Ali Rıza Usta ile beraber çalışıyoruz arkadaşlar. Böyle çağırıyor bizi. Fatma teyzemize de teşekkür ettik. İnşallah sizlerden hepinizden. Evet. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a ısmarladık.